Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son iki tane elmas bulmuştuk gördüğünüz gibi de ben öleceğim ha. Şunu öldüreyim, madene geri döneceğim. Hadi gel.
Maden.
Dur ben şu şunları da ma alıyorum madenin yanına. Alıyorum ben. O bayağı demirlerimiz pişmiş.
İnelim buradan.
Hoppala.
Buradan da inelim.
Gel buraya. Tamam sen orada kal, ben madenin yanına koydum bizim eşyalar, tamam mı?
Tamam.
Kardeşim de madene gelsin diyor. En son şu obsidyenleri koyduğumuz yerde kalmıştık.
Uf canım.
Şimdi oraya atlarsam öleceğim obsidyenlere atlarsam. O yüzden şuradaki suların birini atlamam lazım. Zaten sonra ayarlarım. Şuradan şuraya atla.
Daha ne yapacağız?
Gidemiyorum. Şuradan şu suya atlama ihtimalim yüzde bir. Onu da kullandım. Ve doğru. Yeah. <clears throat> O elmas.
Ah.
Onu ben daha önce nasıl görmedim?
Ne ne ne.
Şöyle şuradan nasıl ben gelecek kadar. Hı. Tamam. Şuradan evet. Ben onu zaten her türlü alırım ben.
Hatta elmas yok abi.
Bilmem.
Abi elmas gördüm arkanda.
Aa, nereden?
Arkanda abi.
Her yerde mi elmas var? Abi.
Evet abi.
Gördüm de ben sen sen arkana deyince oraya da baktım, orada da var. Yani bayağı iyi oldu elmas olması. İnşallah gelir şu an. Bakıyorum. Yanlışlıkla yukarı çıktım. Elmaslar mı? Ya şu suyu bir getireyim, elmasları alacağım.
Heh, ben de inelim. Hadi inelim.
Bekle. Kır. Şuradan şöyle.
Gidelim elmasları kırdım mı?
Bak. Onları da kıracağım. Önce şu kendi görevlerimi kırayım.
Elmasları kırdım.
Evet. Daha yok değil mi? Yok be. Burada da üç tane var. Şuraya bir su koyayım.
Biliyorum ben.
Öl ölebilirim. Ha bir durun ya. Boş ver. Ben şunu açtım yanlışlıkla. Evet şu elmasları da kıralım. Burada var mı lan? Kırılmıyor. Hadi ben şöyle devam ediyorum. Kaç tane elmasımız oldu?
Salsam mı salsam mı?
Dokuz tane. Daha da geleceğini sanmıyorum çok fazla da. Şuraya bir
Sende demir var mı?
yukarı. Var. Bedava.
Neyse bir demir kazma yapsa. Aa maalesef.
Evet, maden derinlerinde. Burada bir yer buldum. Oraya bakacağım. Elmas var mı? Var abi. Ben hiç meşale yanmamışım. Yani sonra yaparım.
Bakın üstünde.
Şuradan biraz da kömür kırayım çünkü Allahu Ekber ölecektim.
Allah Allah.
Ne yapıyorsun? Ben de ölecektim burada. Ben şuraya bir taş koyayım, tamam. Kaldım ben.
Ama ben dedim ama.
Burada. Bize şu an kömür lazım.
Ben fazla beni kazanmaz.
Hmm. Şurada bir gördüm kömür. Almaya gidiyorum. Bakın. Şuradan şu kömür kıracağım. Şuradan şu kömürleri diğer bakayım. Ya saldırmıyorsa Minecraft oyuncusu yani yapımcısı neden çok çok yapıyorum da yani efsane oyuncusu. Pardon, ne vurdum ben. Şurada redstone da kıracağım.
Abi yanıyor burası abi.
Neresi yani? Tabii yani odun koyarsan yanar.
Yanıyor. Biraz koyun.
Ben söndürdüm.
Ben de unuttum.
Şuradakileri de alacağım.
Abi sen yanıyor.
Lan.
Öldü. Normal çok diye sesler çıkartıyor.
Onu ben de biliyorum da blok var mı? Kum olmaz ki.
Abi sen demir varsa bana atsana ya.
Gel.
Dönüştürülmüş varsa.
Var var. Attım buraya. İki tane vardı bende.
Oh, gördüm de kendime bir. Ama kayıyı gördü. Altında.
Evet, ben de.
Evet, nerede? Nerede? Nerede?
Böyle altın da kırıldı. Allah.
Bu arada abi artık böyle koyun bulup yatak yapmalıyız yani.
Evet. Hep böyle sabah yap yap olmaz.
Ah doğru. Tane buldum.
Dur dur, öldürme öyle onu.
Niye?
Git o makas yani demirle yap.
Al dur makas yapayım.
Makas kır öyle hem daha da bir daha çoğalır.
Evet. Biliyorum.
Onu bir hafta edersin. Öyle kıra kıra yaparız yatağımızı.
Evet biliyorum evet.
Ben bir kere öyle yaptım, yapamadım yanlışlıkla. Direkt boşa gitti. Şuradan hep redstone var lan.
Aa. Abi da.
Altın çok yok galiba. Yukarılarda ben direkt aşağı atladım. Şu bazı yerlere de su koyacağım çünkü aşağı inmiyorum öyle.
Abi şu altı da oldu. Lazım oluyor.
Öleceğim diye. Burada şu suyu alabilir miyim? Aldım.
Dur dur.
Burası kapanmadı değil mi?
Bir dakika ya.
Yani fark yok. Biraz da şuradan yapacağım.
Aa, kahverengi koyunlar daha komik.
Evet. Şuraya da aa, zaten buraya gitti.
Aa, bir tane de beyaz. İki tane de beyaz buldum. Ay, çok şanslıyız. İki tane de beyaz buldum.
Hmm.
Hı hı.
İyi, biraz daha kırarsan olur. Şuradan şuradan aldım mı?
Ya. Yapabilir miyim?
Evet. Şu da bana lazım.
Evet.
Ben hemen dışarı çıkıp geliyorum.
Evet.
Çıktım dışarı. Şöyle hemen, evet. Ee, çıktım dışarı şuradan.
Oh.
Ben de bize elmaslardan kazma yapmama gerek yok yani. Bence demir zaten her şey olur olur.
Abi sen de bence yemek topla. Yemek de lazım olur.
Olur, belki toplarım. Buradan bize elmas kılıç mı yapsam?
Yok ya, bence şimdi yapmayalım.
Yok ya, ben yapacağım.
Tamam yapma.
Sana da yapıyorum. Zaten dört tane yapabiliyoruz. Ben iki tane yaptım. Geriye kaç tane kaldı bakıyorum. Beş tane kaldı. Sana da yaptım e- elmas kılıç.
Abi akşam oluyor da artık yapmayalım bence sabah ya.
Gel, gel sen, ben şuradan bir... Şu an kaç tane lazım beyaz koyun?
Dur abi şunu da kırayım. Daha bir sürü kırkmak var.
Ben orada. Şu an sana kaç kaç tane var koyun? Yani, yani kaç tane var?
Yani dört tane beyaz, bir tane kahverengi.
Dört. Tamam gel, tamam gel. Gerek yok, tamam gel.
Tamam geliyorum.
Şu crafting table var bizim.
Bir sürü de koyun varmış.
Ben bize şey yapacağım hemen. Sandık yapıp çünkü envanterimi artık boşaltmak istiyorum. Bir de bir de diğer bölümde evde yapacağız.
Gördüm seni, geliyorum. Bir de arkadaşlar söylemeyi unuttuk, kanalımıza abone olup like atmayı.
Evet, like atarsanız çok seviniriz. Gel sen.
Geldim ben abi.
At. At bana yünleri.
Sandığa koyayım ya.
Tamam, alırım ben oradan. Aldım altı tane.
Akşam oluyor, zombiler de gelecek.
Yok ya, boşver zombileri. Öl öldürürüz.
Aa, büyücü gelmiş o.
Yap. Ne?
Lamalı büyücüler var ya arkanda.
Boşver. Nerede?
Bak abi gel.
Onları öldürsek iyi olur çünkü onların ipleri, ipleriyle ev yaptığımızda kullanabiliriz. Sen beni koru, ben onları öldüreceğim.
Benim oyun kasıyor ya.
Hmm, tamam.
Yapamıyorum, yapamıyorum.
Beni de öldürdüler lan neredeyse.
Beni öldürdüler. Artık benim.
Sen neredesin?
Aa, öldürecekler beni.
Şu büyücü öldürecek.
Yardım geliyorum, geliyorum, geliyorum. Abi yardıma gel.
Dur. Şu şey.
Aa, öldürdüler.
Aa bak bak. Bu işte. İskelet mi daha güçlü, zombi mi?
Bir bakalım abi.
Gerek yok ya bence.
Abi neredesin?
Şimdi sen neredesin?
Kaybettim ben seni.
Bekle bekle, ben şu şeye kaçtı gitti lan. Abi dur.
Oğlum savaşıyorlar. Anlaştılar. Biz birbirimizi öldüremeyeceğiz. Gel gel sana şeyini vereyim.
Gidiyorum.
Yok geç yatağında uyu hemen.
Hayır, yatak yaptın tamam.
Yaptım ben.
Sen kendine yaptın mı?
Yaptım.
Ay taneymiş. Örümcek var ya, etrafımızda her yaratık olursa uyuyamıyoruz.
Yatak çok uzak, yatak çok uzak.
Nasıl?
Ben uyuyorum.
Tamam ben
Seni bekliyorum.
uyudum.
Hemen sabah olsun. Olmuyor. Oldu. Şöyle yaptık. Biraz daha bakalım etrafa da. Ha dur gel sana elmas kılıcını atayım.
Abi arkamda altın zırhlı zombi var.
Ha, aa, dur dur. Çok vurma onu öyle.
Tamam sen saldır, ben elmas kılıç var.
Bekle.
Abi bana saldırıyor, yardım et, ben bir kılıç kaybettim.
Çünkü sen ilk vurdun. Ee, bir nerede? Sen kaç sen kaç. Zırh falan çıkmadı.
Abi ses çıkmadı.
Al kılıcın.
Aldım seni.
Ben şu an bir, biraz kullandım onu için. O yüzden öyle azalttım da boş ver ya gerek. Şöyle biraz daha ben envanterimi boşaltacağım. Biraz odun kıralım sonra videoyu bitireceğiz arkadaşlar.
Ben ben de kırayım.
Şu beyaz odunlardan kır. Çünkü diğer bölüm ev yapacağız. Lazım olur, lazım olacak.
Tamam.
Be beyaz kır.
Bence şey gerçek taş kırım çünkü ondan daha çok.
Ne?
Bundan gerçek taştan daha çok var, bence bundan kıralım.
Yok ya beyaz daha iyi, iyi, iyi olur bence.
Tamam.
Tamam beyazdan kırak onu tek belki zeminde kullanırız.
Tamam. Ben
Evet arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadardı. Beğendiyseniz like atıp abone olursanız çok sevinirim. Bugünkü videomuzda bu kadar, söylediğim gibi bay bay.